Davinson konusunda da yani bizim Avrupa transferi bittikten sonra iki gün sonraydı. Cumartesi günü aramızda hala çok ciddi bir fark vardı. Yani büyük bir fark ve transferin yapılamayacağını düşünüyorduk. Evet, biz de alkışlayalım yani hocamız. Evet. Transferin olmayacağını düşünüyorduk. Hatta ee, bu konuda da hocamıza da onu söyledik. Transfer e, yani Davinson konusu olmayacak. Bir başka kişiyle ilgili şey yapılabilir ama çok büyük fark var. E, neticede son gün bu, ben bunu zaman zaman ifade ediyorum. Bu iş böyle yani en son dayanıklı olmaya gidiyor. Yani bileğe kimin en son düşerse pazarlıkta o şey oluyor. Son gün Davinson'un da son senesi olduğu için biz de şöyle düşünüyorduk aslında. Davinson orada oynuyor. Demek ki çok kişinin doğum günü bugün. Evet.
Vallahi doğum gününü kaçırdınız.
Kaçırdık. Evet. Sonradan tebrik ederim. Yani üçüncü stoper olduğu için Tottenham'da Davinson e, artık dedik yani bunun bu rakamda aradaki fark çok büyük olduğu için bizim rakamlara düşmeyecekler. Dolayısıyla üçüncü stoper olarak oynatmayı düşünüyorlar son senesi olmasına rağmen. Tabii dediğim gibi son gün bazı şey değişebiliyor. Çünkü son gün o ana kadar blöf yapılmışsa artık blöf mü gerçek mi oldu son gün ortaya çıkıyor. Ondan sonra bizim geldiğimiz fiyattan aslında biz de bir buçuk milyon euro yükselttik fiyatı. O şekilde dokuz buçuk ve artı bonuslar olarak anlaştık. Davinson süreci de öyle oldu.